Video daha çekeceğim. Bakın bu arabada bir de şöyle bir problem var. Bu aracı böyle farklı anahtarlar yapılmış. Dolayısıyla bu sonradan yapılan Opel'in orijinal olmayan anahtarlarında içerisindeki kömürün, yani çipin mesafesini ayarlayamadıkları zaman bu bakalitin altında şurada immobilizer'ın kutusu vardır. Bazen bu araçlarda bakın yani normal birkaç kere yaptı onu. Bakın hiçbir sorunsuz çalışıyor. Bu bazen mesela şimdi yakalayabilir miyiz onu bilmiyorum. Bakın çalıştı ya, hop bak istop etti kendi kendine. Bir daha çalıştırırsınız normale gelir. Yani immobilizer'ı bazen okumamazlık yapıyor bu araba. Onun anahtarcının onu düzeltmesi lazım. Benim işim değil o. Yani onunla uğraşacak zamanım yok. İşte bu da bak yine burada bu röleden veriyor bunu. O ana röleyle ilgili orada bir şeyler yapılmış bu araca. Çünkü motor arıza lambası da iptal edilmiş arabanın. O arızayı verdiği zaman, yani stop edip çalıştırdığı zaman ikincide çalıştırdığında sıkıntısız çalışıyor. Ama o esnada ana röle hatası veriyor. Şu anda arabada hiçbir arıza kodu yok. Biz bu arabanın şimdi bir airbag ve ABS'sine de girelim. Onlara da bir bakalım. Şimdi bakın kontağı açıyorum. Kontağı açtım. Kızdırma. ABS söndü. Hava yastığı söndü. Demek ki sistemsel bir arıza yok. Gördünüz mü? Ama bir tek bunun da motor arıza ışığı yok. Bunu iptal etmişler. Önemli değil. Ondan sonra airbag de sönecek şimdi. Söndü. Bastık. El freni onu da indirirsek gördüğünüz gibi tertemiz. Hadi hoşçakalın.